Orman yangınlarıyla mücadelemiz aralıksız devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı bugün itibariyle sadece Bursa'daki orman yangınının devam ettiğini açıkladı. Karabük'teki yangın da büyük ölçüde kontrol altına alınmış durumda. E, bu arada Bursa'nın Orhaneli ilçesindeki yangın da kontrol altına alındı. Sadece Harmancık ilçesindeki yangın dört gündür devam ediyor. T V Net muhabiri Yunus Emre Şeker ve kameraman İsmail Katırcı Bursa Harmancık'ta bizleri bekliyor. Oradaki haber nöbeti devam ediyor. Yunus Emre merhabalar, iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar Cüneyt Özdemir.
Şu an tam olarak arkanda gördüğüm herhalde çiftçilerin, köylülerin oluşturdukları bir yapay gölet. Yani buna benzer yangın noktalarında bu tür göletlerin olduğunu biliyoruz. Gün içerisinde nasıldı bugün itibariyle dört gündür devam eden bu yangın hala söndürülemedi mi? Önce bundan başlayalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim Cüneyt Özdemir, evet dördüncü gününe geldik şu anda Harmancık'ta devam eden yangının dördüncü gündeyiz. Ancak şöyle bir detay var, bunun altını çizmekte fayda var. Önceki günlere kıyasla e, en azından e, büyük e, oranda e, çalışmalar e, sonucunda e, kontrol altına alınmamış olsa dahi ilk günkü, daha doğrusu önceki günlere göre ilerleme sağlandı. Bunu söyleyebiliriz. Şu an daha çok o yoğun yükselen yoğun alevleri görmüyoruz. Daha çok e, söndürülmüş olan alanların yeniden tüttüğünü görüyoruz. İşte e, şu anda bulunduğumuz noktada da e, yangına müdahale eden helikopterlerin su aldığı nokta var. Orayı da gösterelim sizlere. Kameraman arkadaşım İsmail Katırcı ile birlikte bir kez daha tekrar edelim. Genelde burada e, Harmancık'ta önceden söndürülmüş yerlerin tüttüğünü görüyoruz. Ancak bakın şunun altını dikkatle çizmek istiyorum. E, tüm o alanlara özellikle karadan yoğun müdahale, şöyle düzeltiyorum, havadan yoğun müdahale gerçekleştiriliyor. Bugün şu anda bulunduğumuz noktada e, bir yapay gölet oluşturulmuş sizin de ifade ettiğiniz gibi. Bunun gibi pek çok farklı yerde var. E, diğerleri sonradan e, oluşturuldu. E, önceden gün içerisinde burası daha yoğundu. Farklı noktalarda da göletler oluşturulunca tabii ki burası yine kullanılıyor ama ekranlara gelecektir görüntüler. Belki şu anda ekranlardadır. Yine kullanılıyor ama e, yangının devam ettiği, daha doğrusu tütmelerin yaşandığı noktalara yakın yerlere de böyle göletler oluşturulduğu için burası daha az kullanılıyor şu anda. Ama yine de görmüş olduğunuz gibi burada e, hem vatandaşlar hem belediye e, tankerleri sürekli su boşaltıyor, sürekli su aktarılıyor buraya ki helikopter geldikleri helikopter geldiği zaman buradan e, suyunu alabilsin ve yangına müdahale edebilsin derken e, sol taraftan buraya doğru bir helikopter geliyor şu anda. Kameraman arkadaşım İsmail Katırcı'dan göstermesini rica edeceğim. Bakın bir helikopter yangına müdahale etti, suyunu boşalttı ve yeniden bu noktaya, buradaki gölete geliyor. Göletten suyunu alacak, tekrar görev yerine doğru gidecek. Şimdi bakın, Çokça gördük sosyal medyada özellikle manipülatif paylaşımları. E, uçaklar nerede, helikopterler nerede? Nerede bizim helikopterlerimiz şeklinde. İşte biz gün boyu şu gözlerle, şu kamerayla hepsini gördük ve gösterdik. Uçaklar, helikopterler biri gitti, biri geldi ve sürekli bir an olsun durmadan su alıp yangın yerlerine gittiler. Bursa semaları, Harmancık semaları bugün hem e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün polislerin, hem jandarma ekiplerinin, hem Orman Genel Müdürlüğü ekiplerinin e, araçlarıyla, hava araçlarıyla, helikopterleriyle doluydu. Bunu çok net bir şekilde gönül rahatlığıyla elimizi vicdanımıza koyarak söyleyebiliriz. Ve bakın, bir helikopter daha geldi. Zannediyorum ki bir polis helikopteri, şu anda tam seçemiyorum ama zannediyorum ki Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir polis, evet bir polis helikopteri net bir şekilde görüyorum şu anda. O geldi ve bu noktadan suyunu alacak, suyunu alacak ve daha sonrasında da ta, e, yangının olduğu noktaya doğru gidecek, oraya müdahale edecek ve mücadelede, orman yangınlarıyla mücadelede e, önemli bir e, önemli bir e, görevi olmuş olacak. Böylece görmüş olduğunuz gibi bize de el sallıyorlar şu anda. Bize de el sallıyorlar. Bizler de gördük onları. İşte görmüş olduğunuz gibi oradaki polisler de bize el sallıyorlar. Gerçekten çok güzel bir görüntü, çok hoş bir görüntü. Onların e, görev başındaki polis memurlarının e, bizlere el salladığını da gördük. Gerçekten duygusal anlardan birini e, hem bize hem buradaki vatandaşlara tabii ki büyük e, bir duygusal bir an yaşattı. Bunu söyleyebiliriz. Suyunu aldı.
Yunus, araya gireceğim.
Şimdi de böyle süzülerek gidiyor görevlerine doğru. Evet Cüneyt Özdemir.
Şimdi düne göre dün bayağı rüzgarlıydı hava e, ve e, bu yangın söndürme e, mücadelesini sekteye uğratıyordu. Bugün rüzgar herhalde gayet sakin. Yani senden de onu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani dün üstünde bayağı gene yine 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 rüzgar var. Evet. Şu an görebildiğimiz yine rüzgar var. Peki şunu da söyleyeceğim.
Evet, evet Cüneyt Özdemir. Ani rüzgarlar. Sizin, siz, heh, dinliyorum.
Şunu da söyleyeceğim. Şimdi arkada bir yapay gölet var. Bu tür yapay göletlerin oluşturulması önemli. Yani imece herkes, köylüler, herkes, gönüllüler e, karınca misali bölgeye su taşıyor. E, kuraklık nedeniyle mi e, yoksa e, yani helikopterlerin mesafeyi daha kısaltması için mi bu tür önlemlere gidildi?
Şunu söyleyeyim Cüneyt Özdemir, e, bu noktada yakınlarda e, bir baraj gölü var.
Gedikler Köyü dediğimiz yerde, buraya yaklaşık on kilometre mesafelik bir yerde bir baraj e, gölü var. O noktadan helikopterler e, su alabiliyor.
Hı hı.
E, ancak tabii ki e, çok hızlı bir şekilde müdahale etmesi gerekiyor helikopterlerin bazen e, o yangına.
Hı hı.
Dolayısıyla daha yakın noktalara bu alanlar kuruldu. Bir de bir de bundan e, yaklaşık beş altı sene önce oluşmuş bir e, başka bir göl var. E, o da Harmancık ilçe merkezine yakın bir noktada. Bu iki noktadan alıyordu genellikle e, helikopterler sularını. E, ancak söylemiş olduğumuz gibi aradaki mesafe biraz fazla olduğu için helikopterlerin havadan daha rahat müdahale edebilmesi için, ki havadan müdahale çok önemli.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz her tarafa e, araçlar giremiyor, kara, karadaki, karadaki araçlar giremiyor. Bu yüzden araçların, hava araçlarının, helikopterlerin daha rahat müdahale edebilmesi için, daha hızlı bir şekilde su alıp müdahalede bulunabilmesi için böyle alanlar oluşturulmuş vaziyette Cüneyt Özdemir.
Peki. Hı hı. Yunus Emre Şeker, teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki bir sonraki bağlantımızda Bursa'daki tüm yangınların söndürüldüğü haberini de senin aracılığıyla izleyicilerimize aktarmış olalım. Kolay gelsin diyelim.